Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte EGG Wars oynuyoruz ve yanımda Talha var. Hoş geldin Talha'cığım.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben kötüyüm ya.
Niye?
Çünkü adam mı geldi?
Abi adam geldi. Ben ortaya gittim, elmas alıyordum.
Adam gelmiyor değil mi?
Gelmiyor.
Emin misin?
Evet.
Sende kit yok değil mi?
Evet. Yeni aldım.
Talha'cığım ben şurada ne var? Ben pinklere gidiyorum Talha, dur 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 dur. Gel bakayım buraya.
Bana çıktı.
Allah! Koş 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 koş. Talha koşuyorum.
Koş.
Lan pinkleri kırmışlar zaten.
Yemin et. Demir alsana.
Allah belanı vermesin, balta gibi. Bok var, balta aldın değil mi? Abi nasıl vuruyor bu ya?
Abi onda bir şey var.
Ağzına sıçtım, buraya gel. Abi bir şey var o adamda ya.
Aynen, beni öldürdü o.
Sinirim oynadı ya. Nasıl vuruyor ya? Ben şu an gideceğim adama, yoldan aşağı atacağım.
Okey.
Gel bakayım buraya. Pok yeme. Hayır. Öldürme. Vurma 2 dakika. Gelmiyor ya ipne. Allah.
Şey kaplıyorum.
Sen kapla Ege.
Evet.
Lan o baltayı var ya ben. Hop kaç. Kaç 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 kaç. Şu demirleri de al. Kaç. Kaç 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 kaç. Talha.
Ne?
Bana bir kılıç bulabilir misin?
Bende var küçük kılıç.
Hop. Hoppa hoppa hop. Hop hop hop. Kaç. Talha ben öleceğim ya.
Evet.
Gel bu adama iki. Talha yolda koşamıyorum. Çabuk gel.
Bakayım.
Şeydeyim. Ortadayım.
Koşuyorum.
Ama biraz sesli konuş Talha.
Koşuyorum.
Mikrofonu yemek atmış.
Değil mi? Gel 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 gel.
Allah cezanı vermesin Talha.
Ay, çok güldüm ya.
Niye bu kadar noobsun?
Çok güldüm.
Noob değilsin oğlum. Noobsun lan resmen. Noob.
Niye be? Ne bu?
Düştün o yoldan ya.
<laughs> Oğlum elim terli ya.
Kılıcımı alayım da sıçayım o adamın ağzına. Gel Talha, saldırıyoruz herife gel.
Oğlum dur dur, kılıç falan alayım. Ulan
Al bir kılıç, ben sana demir atayım mı?
at.
Gel.
At.
Al. Gel demirin oraya vereyim sana demirlerini.
Geldim.
Al.
Ben yoldayım, tamam mı? Sen blok yeme kalma. Set al gel.
Tamam.
Oğlum biraz sesli konuş lan Talha.
Tamam. İyi mi?
Mikrofonu sen kendinden uzak mı tutuyorsun mikrofonu?
İyi mi?
Ağzına yaklaştır ağzına.
İyi mi? İyi mi?
İyi değil iyi.
Ya, tamam.
Oha Talha elmas balta yapmış. Talha kurban olayım gel.
İyi mi? Şşt, iyi mi?
Tamam tamam çabuk gel çabuk.
Okey.
Koş. Koş, ben bu adama biraz vuruyorum.
Geliyorum. Geliyorum.
Allah belanı verme.
Geldim, ortadayım.
Gel gel, beni görebiliyor musun?
Turuncu lan turuncu. Turuncu bize gidiyor.
Aa! Geliyorum geliyorum geliyorum. Vuracak sana, vuracak.
GG. Lan. Dur ben öldüreyim dur. Dur ben öldüreyim ya.
Kaçıyor kaçıyor it. Gel gel.
Dur diamond çalak.
Gel lan gel, şu pembeliği vurak.
Videoda mısın?
Gel aha bak burada herif.
Videoda mısın?
Videodayım şu an oğlum.
Tamam.
Oha.
Ya.
Bir koydu yanım.
Tamam abi. Tamam öldürürüz. Öldürürüz beraber.
Yardım et lan, canım az.
Lan benim de az.
Talha!
Bu da koşuyor.
Koş koş.
Kaç.
Koş.
Sana.
Vur kafasına.
Ne diyor? Şerefsiz ya.
Nasıl vuruyor abi bu adam? Oha ya.
Bir şey var onda.
Speed mi oynuyoruz lan it?
<laughs>
Abi nasıl vuruyor bu herif? Ben sinirlerim oynadı ama ha.
Benim de oynatma olacak.
Ba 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 ba. Ba ba ba. Bok var bok.
<laughs>
Ya nasıl vuruyor ya? Aa! Talha çabuk. Şerefsizin base'indeyim ben şu an.
Kırmaya çalışıyor yine.
Bak yok ki.
He tamam. Okey. Dana var bir tane.
Gel lan gel buraya boklu. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Gel buraya boklu, gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Gelsene boklu gelsene. Ah! Ah! Hadi. Gel lan. Hop şuradan.
Şu beni ya. Al yanımda. Balta daha iyi galiba.
Bok var bok, tamam mı? Bok var. Al baltanı gel ya. Bırak şunu Talha hadi.
Tamam dur geliyorum.
Yeter ya. Ne var bu adamda ben anlamadım.
Dur oğlum geliyorum. Geliyorum. Altın elmamı
Talha gelmesen de olur, öleceğim.
şehadetimi çektim geliyorum.
Ya ne var abi bunda? Ben kafayı yiyeceğim ya.
Gördün mü?
İtolit ya.
Dur, adam öldüreceğim. Bak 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 bak. Ana adam değilmiş onu.
Demirset itolit.
Elmas kap. Elmas.
Talha ben ona var ya acayip. Şu an var ya çıldırmak üzereyim, çabuk.
Elmas kapıp geleyim mi?
Geliyorum geliyorum, yanına geliyorum, dur.
Elmas. Elmas. Elmas alıyorum. Tamam ben gidiyorum. Koruyun beni. 5 tane.
Ben de geleyim, dur.
5 tane elmas var.
Gel.
Tamam.
Allah, kazmaya tıkladım.
Tamam. Diamond nerede?
Şöyle koyayım. Burada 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 gel.
Açıyorum. Açtım.
Hadi gidelim gel.
Açtım.
Tamam hadi.
Tamam. Dur geliyorum. Bekle beni.
Çabuk çabuk çabuk.
Beni ya.
Aa, orange var lan burada. Oha, bir koydum öldü. <laughs>
Vallahi.
Orange'lar bitecek ha. Bir bizim ek kaldı. Gel şu pinkliği yiyek ya.
Gel. Dur neredesin?
Şu elmasları da ben alayım.
Göremiyorum seni.
Ortadayım ortadayım, çadırlar var ya. Aa bak o benim. Gel. Talha kaç lan mı? Senin canın azalırsa ben vuracağım.
Tamam.
Ya o kalmış ya. Kaç geri kaç.
Ulan korkan çocuğu olmaz. Anca ok atarsın zaten. Sal abi. Sal. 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 Anca altın elma ya. Anca altın elma ya. Bak bana taktı bu abi ya.
Talha vur onu vur onu vur onu, öleceğim.
Ölüyorum. Ölüyorum. Lan ben kendime feda ettim.
At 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 at.
Abi daha bir can.
Hayvan.
Attın mı lan?
Hadi güle güle. GG yazacağım lan. GG yazacağım.
Hoşuma gitti. Çabuk altın elma.
Altın elma var bende de. Az var. Bana yetecek kadar var. Aa kazandık oğlum. GG.
O kadar emin olma.
Hadi bir tane daha var. Ha. Talha altın atar mısın bana?
Altın yok. Dur bizim bir base'e gidiyorum.
Koş Beyze sen.
Tamam.
Lan oğlum.
Abi çok güzel video çıkacak bundan.
Abi senin sesin az geliyor. Sen mikrofonu yukarı doğru mu tutuyorsun?
Şimdi
İyi geliyor şimdi. Ay, hani benimle ilk konuştuğun var ya.
ama he,
O çok güzeldi. Onu neyle konuştun sen öyle, ne yaptın?
bilmiyorum ki.
Allah cezanı vermesin. Al işte.
Lan abi koş koş base'e.
Beyzde mi?
Evet.
Onu sağ çıkartma Talha. Beni bekle, ben de geliyorum.
Dur ben de geliyorum.
Onu sağ çıkarma.
Abi light blue, light blue, ölü.
Tamam tamam, onun işi bitti, onun işi bitti. Biz 4 kişiyiz, onlar birer kişi.
Abi, abi, abi.
Aşağı attım gel.
Atamadım. Koş koş.
Tamam. Düştü.
Oo!
GG.
Katniss baby.
Gel. Ana yer orange kaldı.
Katniss da. Ne kaldı?
Orange'da bir kişi.
Ne?
GG. GG. Şimdiden GG'ni belirle. Orange'ı ara. Bir kişi. Kendi basesinde olabilir.
Hadi gel yek gelek ya şu sala.
Tamam lan.
Koş.
Dur bekle.
Koş.
Tamam, nerede lan orange?
Where is your orange?
Gördüm onu.
Aa, ben de gördüm.
Ezine gidiyorum.
Göremedim. Dur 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 dur, ne yapıyor? Salak bir şey yapıyor orada. Sen doğru git, ona doğru git hala. Devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Kayıttan çıktım. Yine.
Abi koşun orange'a. Bizimki gitti sanırım.
Aa, Talha.
Geliyorum. GG.
Ve GG. Alright.
GG abi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye. Bitti mi?
Bitmedi dur.